Of. Evet değerli canlar, değerli dostlar, değerli büyüklerim, değerli sevenlerim. Yaklaşık on gündür korona belasına yakalandım. Ve bir türlü düzelemiyorum halen. İçtiğim ilacın haddi hesabı yok. İçtiğim bitkisel ürünlerin C vitamini olsun, D vitaminleri olsun. Gerçekten haddi hesabı yok. Yine de on gündür adamı yani dünyaya geldiğine bin pişman ediyor. Sizden ricam ne olursunuz? Maskenizi takın. Gidin aşınızı yapın. Bu gerçekten hafife alınacak bir hastalık değil. Cenab-ı Allah kimseyi bu hastalığın ocağına düşürmez. Cenab-ı Allah sizleri sevdiklerinize bağışlasın. Cenab-ı Allah herkese şifa versin. İçinde bize de çok zor. O yüzden gerçekten kendinize dikkat edin. Çok zor bir şey. Ben on gündür çekiyorum. Böyle bir şey görmedim. Ne yiyebiliyorsun ne içebiliyorsun. İnsan yatınca yorulur mu ya? Öyledir yani, o kadar ki kötü yani. Bu canlı yayında niye yaptım? Canlı yayında niye yaptım? Bazı maske takmayan insanlar var halen düğünlerde, dışarıda, cenazelerde. Ne olursunuz gidin aşınızı yapın, maskenizi takın, sosyal mesafeye, hijyene dikkat edin. Hani Allah göstermesin, çok zor bir şey bu. Gerçekten çekmeyen bilmiyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Diyeceklerim bu kadar. Dua edin. Allah'a emanet olun.